Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet, şöyle bu videomuzda bir Bitcoin analiziyle başlayalım değerli arkadaşlar. Daha sonra diğer coinlere de geçeriz. Evet, Bitcoin. Arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir düşen trendimiz var. Düşen trendimizi kıramadık. Yani geldik. Dün red yedik. Bugün de red yedik. dört saatlikteki destek noktamız aynı zamanda E M A Ribbon destek noktamız ve güncel destek noktamız elli altı bin beş yüzdür. Bilginiz olsun. elli altı bin beş yüz Bitcoin'de güncel destek noktamız. Güncel direnç noktamız da şu an için ya düz direkt düşen trendi al- olarak alalım. Şöyle düşen trend olarak alalım. Yani elli yedi bin sekiz yüz vesaire o civar Bitcoin için E, direnç alanı olarak karşımıza çıkıyor. Hareketli ortalamalara baktığımızda tamam, evet güzel yani şu ya, hadi elli altı bin beş yüz en kötü şöyle yani elli beş bin altı yüz çok güzel bir destek noktası Bitcoin'de. Bollinger Bandı, evet dediğimiz gibi güzel. Günlük grafikte Bitcoin'e bakmak istiyorum. Günlük grafikte de dediğim gibi zaten bir sıkışma var. Ee, buna flama de, üçgen de, ne dersen de bir şeyler de canım kardeşim sana kalmış. Böyle bir yapımız mevcut. dört saatliğe tekrar dönelim. Dominans grafiğine bakmak istiyorum. Dominans grafiği gene tepki aldı. Bakalım, yani tepki almasıyla birlikte bazı coinlerde düşüşler görüyoruz. Birazdan o coinlere de bakarız. D X Y ne durumda? D X Y arkadaşlar gene düşüşte. Ya D X Y şu doksan bir dört yüz on bir direncini kıramıyor. Bakalım yani inşallah kıramaz. Hani demiştim ya D X Y umarım böyle gider diye. Yani umarım böyle gider ama artık şu bizi şu gösteriyor ki aynı zamanda E M A Ribbon bize gösteriyor ki arkadaşlar D X Y artık karşımıza bizim yükselen trend e, yapıyor gibi geliyor. Yani yükselen dipler, bak yükselen dipler ne demek kardeşim? Yükselen dipler yükselen trend demek. Yani şöyle bir yükselen trend yapabilir ya da E M A Ribbon'ı destek alarak yukarı doğru kendisini atabilir. Şu an için D X Y güncel doksan bir dört yüz on bir direnci var. Yani orada takıldığı sürece çok böyle büyük büyük aman aman bir problem yok. <laughs> Şaka gibi değil mi? Şaka gibi. Otur dominans. Dün e, şak diye buradan çıkmışlardı. Şimdi şak diye buraya girmişler. Ya bir dakikalık grafiğe bir bakmak istiyorum. Kim bilir, bak bak. Ya birileri belli bir şeyi yapıyor. Bak dün sekiz yirmi bak dün sekiz yirmi altıda yirmi beşte çık bak. Görüyor musun? Birisi bir iş yapıyor ama sekiz yirmi altıda adam buradan çıkmış. Dün bugün de sekiz yirmi beşte biri bir içeriye para sokmuş ciddi miktarda. Otur dominansa, yani küçük çaplı coinlere. Ee, dünkü para yanlış hatırlamıyorsam linke gitmişti. Linke, link ile bir başlayalım o zaman. Link ile bir başlayalım. Daha sonra diğer coinlere geçeriz.
Link dün güzel yükselenler arasındaydı mesela, değil mi? Dominantsa link yazmak istiyorum. Evet. Şu an bayağı bulamadım ya linkin dominansını. Gözümün önündeki şey büyük ihtimal tam böyle gözümün önündedir ama göremiyorum. Evet. Buradaydı ya, kalkmış galiba. Doğrudur. Yıkalığa bir bakmak. Neyse, otur dominansa gene ciddi anlamda para girmiş yani. Demek istediğim o. Link'in güncel destek alanı arkadaşlar. Link'in güncel destek alanı e, kırk dört bin. Güncel direnç alanı ise şuradaki zirvesi elli beş bin, elli bir bin diyebiliriz. E, o bu kırk altı binin üzerinde, kırk dört kırk beş binin üzerinde kaldığı sürece hedefi elli beş bin olarak Link'in gözüküyor değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle, evet. Doge, Doge e, ya arkadaşlar Doge bir düşüş yaşıyor. Normaldir. Yani gelir e-mail'i buna kadar da bir düşüş olabilir. Doge'un güncel destek alanı arkadaşlar e, sıfır beş yüz otuz dört sıfır beş yüz otuz dört telefon numarası gibi Doge'un güncel destek alanı olarak karşımıza çıkıyor. Bir dakikalık grafikte de aynen. Yani bir dakikalık grafiğe zaten niye şu an bakıyorum? Evet, Doge güncel destek alanı sıfır beş yüz otuz dört değerli arkadaşlar. Ee, güncel direnç, yani şöyle de belki bir, bir saatlikte daha net gözükür. Bir saatlikte daha net gözükür. Şöyle de bir düşen trendi var. Bilginiz olsun yani. Arasında sıkışmış. Bakalım ne tarafa patlayacak. Teknik analiz olarak tabii teknik analiz ne kadar çalışır ne kadar çalışmaz ona bir şey diyemiyorum. Patlamadan sonra aşağı olursa böyle şöyle bir hedef verilir. Aşağı olursa, yukarı olursa şöyle bir hedef verilir. Bakalım böyle bir dursun Doge. Aşağı olma ihtimalinde konuştuk. Birinç bugün güzel yükselenler arasında sabah yedi mumuyla. Dün düşen trendi kırmıştı. Dün düşen trendi birinç kırmıştı. Güzel. Şuradan gelen bir düşen trendi vardı. Onu kırdı. Yükseldi. Ee, ya farkında mısınız bilmiyorum ama mesela dünkü yükselenlere de bakıyorum böyle iki, dört, altı, yedi tane, altı, yedi tane her biri yeşil mum yakmış. Yani aralıksız yükselmişler. Nefes almadan derler ya. Bak mesela B C H'ye falan bakıyorum. Bak iki, bak bir, iki, üç, dört, beş. Şurada bir kırmızı mum var. Ee, veya farklı diğer coinlere bakıyorum. Öyle bir durum gözüme çarptı ya benim. Böyle beş altı tane, yani dörder saatten, yani nereden baksan altı kere dört yirmi dört mü yapıyor? Öyle mi yapıyor arkadaşlar? Bir yardımcı olun. Ee, o kadar işte aralıksız yükselmişler. Birinç güzel yüksel, yükselmiş sabah saatlerinde. Dominansı var mı ki bunun?
Güncel destek alanı olarak şurayı verelim. Buranın üzerinde kaldığı sürece bir inçin böyle sekiz dokuz dolarlar hedefi var ama geri çekilmesi çok normal yani hani yani E-mail'in çok altta kalmış. E-mail'i buna kadar geri çekilmeler görebiliriz. O yüzden umarım yani e, çok fazla tepe alımı olmamıştır. Yani zirveden alım olmamıştır diye temenni ediyorum. Güncel noktası da güncel destek noktası altı elli yedi seviyesi, altı elli sekiz noktası güncel destek seviyesi. B C H'ye bakalım. B C H'nin güncel destek seviyesi arkadaşlar şurası. Ee, yüz on iki kırk üç B C H'nin güncel on iki bakayım on iki otuz ya düz on iki otuz seviyesi B C H'nin güncel destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece B C H on yedi yirmi bir yani bin yedi yüz yirmi bir bin yedi yüz seviyesi hedef olarak gözüküyor. E-mail'in çok altta kalmış, olası bir sert geri çekilmede bin yüz elli bin yüz altmışlarda kendisini bulabilir. Bilginiz olsun. B N B Coin ne yaptı? B N B Coin yataya bağladı. E, herkes yükselirken, herkes düşerken güzel yükseliyordun. Şimdi de normal yani yataya bağlaması bile normal. Emin olun iyidir yani. Ama sanki burada ters e, normal omuz baş omuz formasyonu görüyor gibiyim. E, umarım görmüyorumdur. B N B güncel destek yani olası bir aşağı kırılımda ilk olarak şöyle gelir kendisini omuz büyüklüğünde omuzu sağ omuz olursa yani olur da bak gelir altı yüz altının altına kırarsa ilk olarak hedefi beş yüz yetmiş olur. Bilginiz olsun. Böyle de yükselen trendimiz var B N B'de. B N B'de böyle de bir yükselen trendi var. Biz tekrar neyi bekleriz? Gelir buradan böyle vurup yükselmesini bekleriz. Eğer dediğim seviyenin altında bir kapatım gelirse kendisini aşağı doğru bırakabilir. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Ya e, deniyor, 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 kıramıyor yani. Bakalım sıkış bakalım Bitcoin ne kadar sıkışacaksın, ne kadar bekleteceksin bilmiyorum. sıfır yetmiş üç seviyesindeki, sıfır yedi yüz otuz sekiz seviyesindeki direncini bir türlü kıramıyor ya. Bak e, şeyden itibaren deniyor bak. yirmi iki Nisan'dan bu yana sürekli burayı bir kırma çabası var. Sürekli burayı bir kırma çabası var. Yok abi kıramıyorsun. Sen nasıl bir şey çıktın? Kır artık şunu ya. Kır da yatırımcının da biraz yüzü gülsün kardeşim. Bu kadar da olmaz. Güncel destek alanı ise arkadaşlar yani <laughs> çok fazla destek alanı var ama sağlam destek alanı olarak sıfır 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 altı yüz elli yedi altı yüz yetmiş seviyesini alabiliriz. Cılız coin, cılız coin, cılız coin. Cılız coin'de var ya teknik analiz yukarı doğru çok güzel çalışmıyor da aşağı doğru çok güzel çalışıyor. Yani aynı mantık aslında. Hem düşen trend var cılız coin'de de. E, şu direnç önemli ya. Şu sağlam bir direnci var şurada cılız coin'in. Bak kıramıyor. sıfır kaç beş yüz yirmi iki seviyesini kıramıyor bir türlü. Gelmiş gene oradan red yemiş. Güncel destek alanı. Aynı zamanda şöyle bir düşen trendimiz cılız coin'de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şuradan belki alsak daha mı güzel olur? Biraz duygusal oluyor ya. Ben bu duygusallık işlerini halledemiyorum. Bak hep duygusal düşen trend falan alıyorum. Olmaz böyle kardeşim. Böyle teknik analiz mi olur? Ee, neyse güncel direnç alanımız orası olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda bütün coinlerde şöyle bir yükselen trend mevzusu da var. Yani üç aşağı beş yukarı bilginiz olsun. Yani bütün coinlerde var hemen hemen.
Heh, işte Chiliz, D T, Dent, copy paste yani. Düşen trend güncel direnç alanı olarak karşımıza şurası çıkıyor. Eski destek noktası sıfır yüz üç seviyesi güncel direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da şöyle bir düşen trendi var. Olaya bakalım. Şimdi bana diyorlar ki mesela bu coinleri niye çok çok inceliyorsun? Bazısı da şey diyor, niye sürekli böyle hızlı hızlı inceleyip geçiyorsun? Ya kardeşim e, aynı grafik yani, hani üç aşağı beş yukarı aynı grafik. Ben sana yarım saat bunu anlatmamın hiçbir önemi yok yani. Bak düşen trend var. Direnç alanı var aynı zamanda, şurada tam böyle direnç alanı var sıfır sıfır yüz elli dörtte. E, Holo'da direnç alanı var. E-mail'i böyle kapatalım. Yani kırılım gelirse yukarı doğru kendisini yüz doksan altıya doğru atar yani. E, M I T. Bak M I T'te de aynı yapı var. üç aşağı beş yukarı. Yani hepsi, bunlar biliyorsunuz birlikte hızlı yükselen coinlerdi. Şimdi de birlikte hızlı yataya bağlamışlar. E-mail'i bunu bir kapatalım. Açalım ya da. Ee, yani yani evet. Güncel direnç alanı bir nokta yüz yirmi seviyesi diyelim. Güncel direnç alanı aynı zamanda düşen trend ile yükselen trend arasında sıkışma var. Raven, Raven'de de aynı. Ya Raven bakalım ya, şu Raven artık yani ben de çok seviyorum bu Raven'i ama artık bıktırdım be Raven ya. Vallahi bıktırdın yani. Yani bekleneni bir yapmadın yani. Şöyle bir düşen trend de çizilebilir. Aynı zamanda şuradan da gelen böyle bir düşen trendi var. Ee, yükselen trend mevzusu zaten üç aşağı beş yukarı hepsinde var. Şöyle de bir direnç alanı var. Ee, yüz yetmiş sekiz diye direnç alanı karşımıza çıkıyor. Tron'a bakalım. Ee, Tron güzel yükseldi. Tron güzel yükseldi. Kırılımı da gerçekleştirdi. Ee, yüz otuz altı direncini kırdı. Kendisini yüz elliye doğru attı. Bakalım Tron'dan böyle neler gelebilecek bir bakalım. Ee, şu an güncel direnç alanı yüz elli olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. yüz elliyi kırarsa eski zirve denemesini bir yapar Tron demedi demeyelim. Evet, Win Win'a bakalım. Win Win ne diyor? Ya aynı aynı senaryo. Çok fazla bir değişik senaryo yok. Düşen trend, yükselen e, şu, burada bak sıkışma var. Bu arada bunu yükselen trend olarak almak da çok mantıklı değil. Ben size şöyle yükselen trend diyorum da bu normalde teknik analize göre yükselen trend değil yani arkadaşlar. Hani onu da ben niye size yükselen trend dedim onu da bilmiyorum da yükselen trend daha başka bir şey. Yükselen trend e, şudur yani. E, dipler yükselirken tepelerin de yükselmesi lazım ki yükselen trend olsun. Bu yükselen trend değil, bu bir filama yapısı veya üçgen yapısı olarak karşımıza çıkar yani. Bak o da şu an aklıma geldi. iki saattir şurada yükselen üçgen diyorum. E, trend diyorum. Evet. Çok bakayım uzun da bir video olmasın. O çok güzel. Böyle çok kısa, çok öz bir video oldu. Böyle Instagram sayfamıza, Twitter sayfamıza bekliyoruz. Videoların açıklama kısmında, videoların açıklama kısmında ne var? Videoların açıklama kısmında yüzde on komisyon indirimi Binance borsa linki var. Ee, Instagram sayfamız, Twitter sayfamız, Telegram duyuru kanalımız ve Telegram sohbet kanalımız mevcut. Sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum.